Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere kasımpatı çiçeklerimle geldim. Diğer adı krizantem dediğimiz bitkiler. Tabii şu an çiçekli değiller. Bunlar kış çiçekleri ama şimdi böyle yeşil yeşil büyümeye başladılar. Tam da çoğaltım zamanları. Şunlar da boylu olan kasımpatılarım. Az önce gördükleriniz arkadaşlar bodurdu. Boylu olanlar da budam istiyor. Şimdi onu da göstereceğim. Hem budayacağız hem üretime geçireceğiz ama bodur olanlardan da yine üretime geçireceğiz. Nasıl çoğaltılır şimdi size göstereceğim. Önce bodur olanlardan başlayalım. Birkaç tane dal alacağız. Dalları arkadaşlar dipten alıyorum bundan. Bunlar zaten kısa boylular ve tam dikilmelik boydalar. Yani diğeri biraz daha farklı. Şimdi onu da göstereceğim. Boylu bir kasımpatı gördüğünüzde ne yaparsınız, nasıl budarsınız, nasıl çoğaltırsınız? Ama bu bodur olanlar dipten kesme yöntemiyle böyle direkt üretime geçirilebiliyor. Ama tabii ki suda da üretim var. Birazdan ondan da bahsedeceğim. İsterseniz de yine suda köklendirip de dikim yapabilirsiniz. Ben bu arada direkt bahçeye dikiyorum arkadaşlar. Geçen seneki dikimlerim de zaten şu anda büyümeye başladılar. Birkaç yere daha çam etrafına özellikle çok memnun kaldığım için, kasımpatıları çok dayanıklı olduğu için yine dikmeye devam ediyorum. Ama sizler saksıda üretim yapabilirsiniz. Ben bahçeye diktiğimde her gün sulayamayabiliyorum. Çünkü her gün su ihtiyacı doğacak. Suladığınız sürece bir ay boyunca çok güzel bir şekilde köklendiğini ve yavrular verdiğini göreceksiniz. Geldik boylu kasımpatıların budanmasına. Bunları da dibe yakın değil de dipten birazcık yukarıda iki boğum kalacak şekilde budam yapıyorum arkadaşlar. Çünkü o altta bıraktığım boğumlardan tekrar böyle uç dallar verecek ve sonra çiçeklenecek. Kesme sebebim de 1 metreye geçiyor. Boyu 1 metreye geçtiğinde bunların çiçekleri çok büyük, taşımıyor arkadaşlar. Yere yatıyorlar. O yüzden uzun olan böyle boylu kasımpatılarda bu zamanlarda budam şart. Budam işlemi tamam. Gördüğünüz gibi tamamıyla hepsini kestim arkadaşlar ve şuraya yatırdım ve şimdi hepsinin dikim işlemine geçeceğiz. Önce bodur kasımpatılarla başlayacağım. Şöyle de göstereyim size. Boyutu da çok uygun. Sadece altta birazcık kuru yapraklar var. Şöyle dalı alıyoruz arkadaşlar. Alttaki kuru yaprakları, yeşil yaprakları hepsini temizliyoruz. Şu an aldıklarım yeşil yapraklı. Belli bir bakın mesafeye kadar temizledim. Dikeceğiniz mesafe kadar temizlemeniz yeterli. Buradakileri de alıyoruz. Yine aynı şekilde tüm dalların kurumuşlarını alıyoruz. Bu arada videomu da buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni içeriklerle yine karşınızda olacağım. Ve yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Bir de sormak istediğiniz sorular varsa yine yorum kısmına yazarsanız bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi sıra geldi boylu olan kasımpatılarına. Bu boydaki bir kasımpatı dalı dikseniz de çoğalmaz, köklenmez arkadaşlar. Boyut önemli. O yüzden ne yapıyoruz? Ortadan ikiye kesiyoruz.
Ve şöyle bu üstteki dalın alt yapraklarını yine temizliyoruz. Bu alt yaprakların temizlenen mesafesi de önemli. Gördüğünüz gibi o mesafeden temizledikten sonra dikebilirsiniz. Bu dal da dikiliyor arkadaşlar, alt dalda. Yine alttaki yaprakları temizleyip bunu da direkt dikebilirsiniz ya da suda köklendirebilirsiniz. Biraz uzun olduğu için kısalttım. Boyut bu şekilde olacak. Geldik dikim işlemine. Şimdi dikerken çukurumu açtım. Bahçeye dikenler için tabii bu gösterdiğim görüntü ama saksıda da aynı dikeceksiniz arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Bu arada bahçe toprağını seviyor. Gönül rahatlığıyla bahçe toprağına direkt dikebilirsiniz. Ya da birazcık torf karıştırabilirsiniz bahçe toprağına. Birazcık yanmış koyun gübresi ve birazcık da perlit ekleyebilirsiniz. Ve şöyle bir güzel bakın yerleştirdik. 3-4 tane çoklu dikim yapıyorum. Bir arada dikiyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz ama saksıda bence toprağını doldurduktan sonra tane tane yerleştirebilirsiniz. Ben bahçeye diktiğim için bu şekilde diktim. Ve iyice toprakla gördüğünüz gibi o dikilecek mesafeye kadar toprağını ekledim. Ve ondan sonra bastırıyoruz. Bunu hep söylüyorum. Çiçeklerimiz sallanırsa sağlıklı bir şekilde gelişmez. O yüzden ilk dikimde iyice mutlaka toprağını bastırın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kasımpatılar çok arsız bir bitki. Çok çabuk çoğalan türler ve çok çabuk tutan türler. Bir yerde denk mi geldiniz bir kasımpatıya, bir dal alın direkt dikin arkadaşlar, hemen tutuyor. Ya da isterseniz suda da köklendirebilirsiniz. Birazdan da zaten bir dalı kırılmıştı, dikememiştim, fırsatım yoktu. Suya bırakmıştım, köklendi. İsterseniz de yine suda köklendirip de dikebilirsiniz ama emin olun bu şekilde dikimde de zaten çoğalıyor. Yani suda bekletmenize gerek yok. Direkt dikimle gayet güzel kasımpatıları büyüteceksiniz. Dikim işlemi tamam. Kasımpatılarımı ben ateş çiçeğinin yanına diktim. Bodrum papatyası da vardı burada. Onların aralarına birkaç tane diktim ama başka yerlere de diktim arkadaşlar. Şu an için burada boşluk olduğu için buraya diktim. Çamların etrafına zaten çok güzel yakışıyor kasımpatı. Bunlar kurusa bile diğer çiçekler, kasımpatılar burada büyüyüp gelişecekler. Çiçeklerimi dikerken yalnız değilim arkadaşlar. Şu canavarlara bakar mısınız? Bunlar benim yamyamlarım. Bu arada bu kasımpatıları rahat bırakırlar mı bilmiyorum. Gözlemleyeceğim. Çünkü çiçeklere dadanmaya başladılar. Biraz da büyüdüler. Bakar mısınız maşallah ne güzel oldunuz siz kızlar. Ay sen ne yapıyorsun? Sen buradaki kasımpatılarımı mı yiyeceksin? Hadi gidin, hadi evinize gidin bakalım. İşim gücüm var. Ben sizle mi uğraşacağım kızlar? Şanslı şunları alıp götürsene. Bizim erkek de bir işe yaramıyor sanki ya. Ne güzel halbuki ama onun peşinden geliyorlar aslında. Şanslı ayarttı bunları bence. Baksana şanslı ne arıyorsun? Bak bak eşeliyor. Lan git hadi. Oğlum hadi git ya. Al şunları da git. Hadi ben dikimimi yapacağım.
Hadi. Dikim işlemimiz tamam. Bu çamın etrafına da komple diktim arkadaşlar ve bazı bölgelere diktim yine. Tabi ilerleyen videolarda yine gelişimlerini sizlerle paylaşacağım. Gelelim sulama işlemine. Bahçeye diktiğim için her gün sulamak zorundayım arkadaşlar. Ama siz saksıya eğer üretim yaparsanız 2 günde bir sulayabilirsiniz belki ama yine de kontrol edin. Her gün de ihtiyaç duyabilir. Çünkü sıcaklar geldiğinde mutlaka ihtiyacı olacaktır. Toprağı çok kurutmayın yani. Çok kuruttuğunuzda köklenmez. Bu defa da çiçeğiniz çoğalmaya geçmez. O yüzden ne yapıyoruz? Günlük kontrol ediyoruz. Her gün ihtiyaç duyuyorsa her gün suluyoruz. Saksıda olanlar için ama drenaj deliği şart. Yani delikli olsun arkadaşlar saksılarınız. Bolca sulayın. Alttan suyun indiğinden de emin olun. Her yerine değecek şekilde sulamasını yaparsanız gayet sağlıklı bir şekilde kasımpatıları üretime geçirebilirsiniz. Yani bir ay boyunca zaten sulandığında kendini göstermeye de başlayacaktır. Farkı nasıl göreceksiniz? Hem yaprakları canlanacak hem de dipten yavrular vermeye başlayacaktır. Bahçeye direkt dikim yaptık ama suda köklenmiş halini de size göstereceğim şimdi. Bunlar da suya bıraktığım kasımpatıları. Şöyle bakın, bir dal kırılmıştı, suya bırakmıştım. Ve ne kadar zamanda derseniz bir ayın içerisinde hemen köklenmeye başladı. Şöyle yakından göstereyim bakın size köklerini. Yani suda da köklendirip dikebilirsiniz. Direkt de dikebilirsiniz. Çok arsız bir tür zaten. Ve eğer arkadaşlar buraya kadar da videomu izlediyseniz bu arada teşekkürlerimi iletiyorum. Beğeni ve yorum bırakan arkadaşların da elleri dert görmesin. Kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bu da benim pembe güzelliğim, fittonyam. Hostes çiçeği de diyoruz bunu arkadaşlar. Bakın burada da yine yaprak güzelleri var suda köklendirdiğim. Bunları da yakın zamanda inşallah dikeceğim. Saksıyla buluşturacağım. Evet, sizlerin de böyle sağlıklı çiçekler olsun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.